Olanlar kurban. Hele bakın kim gelmiş, hoş gelmiş. Özkan Başkan gelmiş, hoş gelmiş. Hele bakın kim gelmiş, hoş gelmiş. Asaletiyle gelmiş, Özkan Başkan gelmiş. Vermiş, keder vermiş, ağır vermiş, yüzümüz gülmemiş. Dile gelmiş, Özkan Başkan gelmiş. Hele bakın kim gelmiş, ay ay ay. Asaletiyle gelmiş, Özkan Başkan gelmiş. Ondan başka kimi seçsek dert vermiş, keder vermiş, kahır vermiş, yüzümüz gülmemiş. Hele bakın kim gelmiş, ay, asaletiyle gelmiş, Özkan Başkan gelmiş. Ondan başka kimi seçsek dert vermiş, keder vermiş, kahır vermiş, yüzümüz gülmemiş. Evet efendim, Sayın Başkanım, Kamışköy köyümüze hoş geldiniz efendim.
1 2 deneme.
Hayırlı olsun başkanım. Evet, şöyle
Başkanım, başkanım hiç gerek öyle şeylere. Lütfen rica ediyorum.
Pardon.
Ses. Ses bir deneme. Ses.
O tarafta var mı kimse? Nasılsın iyi misin abi? Ne var ne? Gel bakalım. Abi nasılsın? Hoş geldin. İyisiniz inşallah. Hoş geldin. Hoş bulduk. Ne yapıyorsun? Tekrar hoş bulduk. Hadi sağ ol. Ne yapıyorsun başkanım? He? Hava devam mı? Merhaba gençler. Gençler nasılsınız? Gelin gençler gelin. Ha, gelin bakalım. Evet. Var mı dışarıda arkadaşlarımız? Özellikle Kamışlıkuyu'yla hemşerilerim Öne gelsin.
Evet, öne gelsin.
Onlar muhtarımız, muhtar adaylarımız buyursunlar.
Gelin, gelin hemen köylüler öne gelsin. Mikrofon burada herhalde.
Ses.
Tamam nerede?
Ses zayıf. Ses 1, 2, ses zayıf.
Burhan abi. Bir daha seslen başkan.
Ses. ses.
Tamam, Şimdi oldu.
Bu arabadan mı geliyor?
Geliyor, geliyor. Pencere açık.
Evet.
Gel, gel, gel.
Gel bu tarafa. Bunu bir açsınlar.
Çekelim.
İyi. Tek. Öyle mi? Öyle mi? Niye yorucu mu muhtarlık? Evet, çok değerli Kamışlıkuyumuzun değerli insanları, değerli hemşerilerim. Öncelikle tabii ki sizlerin bizleri bu şekilde sıcacık bu soğuk havada karşılamanız, ilginiz, alakanız bizi çok mutlu etti. Öncelikle başta muhtarımız ve muhtar adayımız olmak üzere buradaki hemşerilerimin hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun diyorum. Değerli hemşerilerim, yaklaşık bir aydan beri sahadayız. Biliyorsunuz yaklaşık yine 45 gün sonra bir yerel seçimde sizler Kamışlıkuyu'nda mahallemizde hem muhtarınızı seçeceksiniz hem de Ereğli'de belediye başkanınızı seçeceksiniz. O bizim küçük hoparlör nerede?
Değerli hemşehrilerim, sizler bu seçim sürecine giderken tabii ki sizlerin hür iradesi, demokratik olarak sizlere verilmiş ve anayasal bu hakkınızı en iyi şekilde kullanacağınızdan hiç şüphemiz yok. Ereğli'miz büyüyen, gelişen bir şehir olması gerekirken bu içinde bulunduğumuz 2019'dan 2024'e 5 yıllık süre zarfında adeta yerinde sayan bir şehir ve ilçe hüviyetinde. Ereğli gelişirse, Ereğli büyürse, Ereğli marka bir şehir olursa, Ereğli bölgede adını söz ettirirse bundan Kamışlıkuyu da istifade edecektir. Bunun faydası Kamışlıkuyu'ya da tüm mahalleler olacaktır. Şimdi yine sizlerin oylarıyla ve Yüce Rabbim bize nasip etti. 2014-2019 yılları arasında bu kadim ve güzel şehre belediye başkanı olarak hizmet etmek bize nasip oldu. Tabii o dönemde 2014 yılı itibariyle yeni bir büyükşehir yasası uygulandı. Cumhuriyet tarihinde böyle köklü bir yerel yönetimler yasası 2014 yılında uygulandı. Akabinde çeşitli seçimler geçirdik ve yine akabinde bir 15 Temmuz'u yaşadık. Hem bu süreçleri yönetir ve yürütürken hem de mahalleye dönüşen köylerimize, diğer yerleşim birimlerimize hizmet götürme noktasında da elimizden gelen gayreti yaptık.
Başkan bir dakika müsaade edin. Cihaz değişiyor, bir dakika sadece.
Evet, bu kalabalığımıza daha güzel bir cihaz olması lazım.
Şu mikrofonu. Evet.
Bunları
Yok, cihaz değiştiriyor.
şimdi nasıl ses?
Ya çok güzel.
Evet. Ha? Şimdi değerli hemşehrilerim, az önce de söyledim. 31 Mart 2024 Pazar günü burada kurulacak sandıkta oyunuzu kullanacaksınız. Ereğli'miz çok hak ettiği yerde bu 5 yıllık sürede gelmediğini ve hizmetler alamadığını düşündük ve düşünüyoruz. Şu an itibariyle hizmet olarak ne var derseniz sizlere bol bol kum geliyor. Tabii ki çamurdan, şundan bundan korunmak için kum da ihtiyaç var ama şimdi bu seçim zamanı bu kum sevdası nereden geliyor? Bunu da anlamış değiliz. Ereğli'mizde, şehrimizde bu anlamda hep vatandaşımızın şikayetleri, hep vatandaşımızın bu anlamdaki serzenişlerini duyuyoruz. Ereğli'mizdeki insanlarımız hem şehir merkezinde hem kırsal mahalle dediğimiz buralarda daha iyi hizmetlere layık.
Şimdi 5 yıllık süreye baktığımız zaman bizler 2014 ile 2019 yılları arasında Ereğli'nin altını üstüne getirecek derecede tabiri caizse asbestli boruların değişiminden su kanallarına, yağmur suyu kanallarına, kanalizasyona kadar birçok hizmeti yaptık. Onun dışında güneş enerji santralinden nikah salonuna, kapalı pazardan hayvan ticaret borsasına, yeni mahalle konaklarından kadınlar lokaline, yani öyle hizmetleri yaptık ki uzun çarşıdaki altyapıdan tutun çocuk kütüphanesine ve yine organize sanayinin ikinci kısmını faaliyete geçirerek 550 kişinin çalıştığı bir bisküvi fabrikasını, aynı zamanda da 150 kişinin istihdam edildiği ve Türkiye'nin en büyük firmalarından olan Oğuz Gıda'yı buraya getirerek istihdam oluşturduk. Bunlar iki tane ana firmaydı. Bunların toplamda Ereğli'ye sağladığı istihdam 700 iken yine irili ufaklı firmalarda getirerek istihdamın artmasına, insanlarımıza iş, aş ve emek noktasında bir alternatif sunmaya çalıştık. Şimdi Ereğli tabii ki tarım ve hayvancılık şehri. Bunlardan merkezlerden birisi de bizim Kamışlıkuyu mahallemiz. Burada sizler alın teriyle ve çoluğunuzla, çocuğunuzla bu anlamda üretim yapan ve bu ülkenin insanlarına gıda üreten ve çok şerefli ve onurlu işi yapan çiftçilersiniz, köylülersiniz. Dolayısıyla bu sürece baktığımızda bizim amacımız ve bizim niyetimiz odur ki Kamışlıkuyu mahallesindeki gencimiz Kamışlıkuyu mahallesinde geçimini sağlayabiliyorsa, rızkını temin edebiliyorsa burada yaşasın istiyorsa. Ama bir taraftan da şehre gittiği zaman işte o organize sanayilerde iş ve aş şeklinde ona dönüş yapacak istihdam sahalarında oluşturulması gerekiyor. 2019 yılında ben aday gösterilmedim. Hep Ereğli'de derler ki iki dönem üst üste belediye başkanı seçilmez. Gerçekten de öyleymiş. Ama şimdi belediye başkanı iken görev anlamında
Ver ver ses ver. Başkanım şu ikisiyle konuş.
görevdeyken de halkın karşısına çıkıp halktan geçer not mu alacağım, kalır not mu alacağım? Çünkü bu halk bana 5 yıllık bir yetki vermiş. O 5 yılın karnesini dolduracak halkımızın, vatandaşımızın karşısına siyasi ayak oyunları diyelim, siyasi çelmelerle biz aday gösterilmedik. Dolayısıyla biz 2014 yıllarıyla 2019 yılları arasında yaptığımız hizmetleri de anlatamadık. Bununla ilgili vatandaşımızı bilgilendiremedik. Bakın değerli hemşehrilerim, biz Orta Anadolu'da ilk defa bir güneş enerji santralini kurduk. Bu hemşeriniz birçok Ankara'daki toplantılarda Bundan dolayı ödül aldım. Bundan dolayı birçok belediye başkanına çeşitli sunumlar yaptım. Şimdi güneş enerji santrali burada var. Yani ben bunu şunu demek için söylüyorum. Bir ufkumuz, bir düşüncemiz, şehre dair bir gelecek noktasındaki kaygılarımız vardı. Şimdi bizim o yaptığımız güneş enerji santrali 300 bin dolar gelir getiriyor. Ereğli Belediyesi'ne yaklaşık 1 milyon lira aylık gelir sağlıyor. Şimdi bunun gibi ufuk açıcı projelerin hiçbiri var mı Ereğli'de? Yok. Şimdi bundan 15-20 gün önce başlayan seçim sürecinde bir sabah uyandık ki Ereğli'nin her direğinin dibinde, Ereğli'deki orta refüjdeki her ağacın direğinin dibinde ve ağacın dibinde Sayın Obrukçu'nun fotoğraflarını gördük. Ben her zaman söylüyorum. İki dönem siz belediye başkanlığı yapmışsınız. 2009-2014, 2019-2024. Sizin yüzünüzü, sizi tanıma noktasında bu milletin bir kafasında soru işareti yok. Siz o afişleri bırakın, yaptığınız bir varsa hizmetin afişini asın diye buradan basın huzurundan canlı yayında söylüyorum. Çıkıp demesi lazım ki ya ben de bu hizmetleri yaptım, benim de bu hizmetlerim var demesi lazım. Şimdi geliyorlar köye, kente, mahalleye, kasabaya Ereğli'nin il olacağından bahsediyorlar. Ereğli'nin il olmasını istemeyen var mı? Yok. Hepimiz istiyoruz. Ama burada vatandaşın gözünün içine baka baka 2025'te il yapacağım, başka bir köyde, başka bir mahallede 2026'da il yapacağım diye bu şekilde bu milletin bu anlamdaki hassas duygularında kimsenin suistimal etmesine müsaade etmeyiz. Ereğli il olacaksa ilk önce elimizi taşın altına koyacak olan biz. Değerli hemşehrilerim, şunu ifade etmemiz gerekir. Biz Allah nasip ederse 31 Mart'ta sizlerin vereceği oylarla Yüce Rabbim o görevi bize inşallah nasip edecek. Şu anda sahada gördüğümüz, anketlerde gördüğümüz açık ara öndeyiz. Ama biz her zaman azimle, kararlılıkla her anlamda son dakikaya kadar, seçim saatine kadar çalışmamıza devam edeceğiz. Kendimizi sizlerle aktarmaya, projelerimizi ifade etmeye hızla bir şekilde devam ediyoruz. Şimdi değerli hemşehrilerim, 2024 yılının 31 Mart'ında Allah o görevi bize nasip ettiğinde şurada küçük bir kağıt üzerine yazdığım projelerim var. Bazılarının yazdığı gibi buraya olmayacak şeyleri yazmak marifet değil. Sayın Obrukçu 2019 yılında hazırladığı o kitapçıktaki projelerin hiçbirini hayata geçiremedi.
Dolayısıyla biz burada yapacağımız işleri yazıyoruz. Az önce bahsettim, organize sanayinin hiç benden sonra 5 yıl süreyle yeni bir arsa oluşturulması, istihdamcı, müteşebbisi oraya çekecek hiçbir iş yapılmadı. Yanımızdaki Karapınar 1250 dekarlık bir yeri tahsis ettirirken Ereğli'de buna öncülük edecek belediye başkanı ve ekibi hiçbir şey yapmadı. Ereğli'de 5 yıl boyunca ne yaptılar? Akhüyük'te su var, su yok diye her akşam gündüz oradan gelip geçerken gördüğünüz iki tane vinç, kuyu göçtü, kuyu coştu, su çıktı, çıkmadı. Yine soruyoruz, diyoruz ki 5 yıl boyunca ne oldu? 5 yıl boyunca 21. yüzyıla geldiğimiz bu çağda hala bu suyun çıkması 5 yıl sürüyorsa bununla ilgili Kabuşlukuyu'da, Çiller'de, Akhüyük'te, Ereğli'deki vatandaşlar ne olup ne bittiğini bilmiyorsa bu nasıl bir belediyecilik diye de sizlerin huzurunda soruyorum. 55 milyon mu gitti? 60 milyon mu gitti? Eski parayla trilyon değerindeki bu sizin vergilerinizle toplanan para Akhüyük'te çarçur oldu. Şimdi gidin Akhüyük'e bakın. Şimdi az önce söylediğim gibi bu milletin gelip de